Short Reis. Ne oldu? Umut haftada bir kere atacak bir seri başlattı herhalde. Ya da haftada iki üç kere atacak. Ne? Eee... Ben de bilmiyorum. Ölümsüzlük galiba. Vallahi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu serinin adı ne olsa acaba? Ben de tahmin etmeye çalışıyorum da. Bu seride sadece Harun, Yunus'un ve Umut'un evreni mi olacak? Orayı ben nereden bileyim lan? Onu git yapanları söyle. Allah Allah. Ben nereden bileceğim onu? Bak silahımı görüyor musun? Çok iyi. Bu arada arkadaşlar benim ailesini bırakmayacağız. Ona devam edeceğiz. Nedense canımız sıkıldı. Yeni bir seri açtık biz de. Lan Testere Osman? Ne? Testere Osman mı? Bir dakika. Lan ben Testere Osman, ne bakıyorsunuz lan değişikler. Ulan biz değişik değiliz. Bence sen değişik olmuşsun. Sen daha çok değişik olmuşsun lan, ne abartıyor. Aa! Lan bana da geldi. Aa! Aha düştüm, bayıldım. <laughs> Adam kendisini bayılttı. Seni öldüreceğim lan, gel buraya. Aa! Ya oğlum bu ne yapıyorsunuz siz her şeyde ya? Oğlum kafam koptu. Harbiden kafamı kopardılar. Biz ne kadar garip bir seri açmışız. Eski seri böyle değildi ama ona devam edeceğiz zaten.